Herkese iyi günler. Daha önce oda üyelerimize müjdesini verdiğimiz akaryakıtla ilgili anlaşmamızı bugün imza altına aldık. İnşallah bundan sonraki zamanlarda daha büyük imzalar da atacağız. Daha önce zaten Uzun grubuyla sigorta anlaşması yapmıştık. Bugün de aynı şekilde akaryakıt anlaşmasını yapmış bulunuyoruz. Üyelerimizin hepsine hayırlı olsun. İnşallah daha büyük müjdeler de gelecek önümüzdeki günlerde.
Nedim Gökgöz ben. Denizli Terziler Odası ile alakalı yapmış olduğumuz akaryakıt anlaşmasının mutluluğunu son derece yaşamaktayız. Gelişen Türkiye'de esnaflarımızın şu süreçte en büyük giderlerinden bir tanesinin akaryakıt olduğunun bilincindeyiz. Bu süreçte odamızın ve üyelerimizin maddi yüklerini ne kadar hafifletebilirsek, alanımız olan akaryakıt, sigorta, otomotiv sektörlerinde onlara ne kadar hizmet sunabilirsek o kadar başarılı olabileceğimizi düşünüyoruz. Akaryakıt anlaşmamız hem odamıza hem üyelerimize hayırlı olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Hayırlı olsun tekrar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.